Merhaba değerli öğrencilerimiz. Bugün sizlere endokrin sistemle alakalı soru çözümünü gerçekleştireceğim. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Hormonlar ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğru değildir diyor sorumuz. A şıkkına bakıyoruz. Hedef hücrelerde hormonlara özgü reseptörler vardır. Evet, mesela büyüme hormonunun etki ettiği başka hücreler vardır. Kalsitonin hormonunun etki ettiği farklı. Yani hani biz hormonları etki ettiği hücrelere göre aslında hani sınıflandırabiliyoruz ve bunu tanıyıcı özel reseptörlerimiz bulunmaktadır. O yüzden A şıkkı doğrudur. B şıkkına bakıyoruz. Kandaki miktarları geri bildirim mekanizmaları ile dengede tutulabilir. Evet, mesela çok fazla artan bir değerde biz bunu geriye çekebiliriz. ADH miktarının çok fazla artması, bunu daha fazla salgılanmaması için ne yapabilir? Geriye çekebilir. Veya işte kanda kalsiyum değerinin fazlalaşması gibi, bu önemli bir olaydır ve doğrudur. Hormonla reseptör protein arasında anahtar kilit uyumu vardır. Aynı enzimle sübstrat gibi çocuklar, hormonla reseptör protein arasında kesinlikle bir anahtar kilit uyumu vardır. Yani bir büyüme hormonu STH'ın işte uzun kemiklere etkisinin olduğu gibi orada birlikte bir anahtar kilit uyumu söz konusu olmaktadır. Hormonlar hedef hücrelere tabii ki de kan yoluyla taşınmaktadır. Bunu hepimiz biliyoruz. Endokrin sistemde dolaşım sistemi ile bağlantılı noktalarından biri budur. Salgıladıkları doku dışındaki bir dokuda görev yapamazlar. Hayır, bu yanlıştır. Mesela burada hipofiz bezinden salgılanan bir hormonun aynı zamanda yani bizim büyüme ve gelişmemize, işte rahim kaslarını devreye getirmesinde birden fazla farklı doku ve organlarda salgılanabilir. Mesela tiroid bezi, tiroid bezinden salgılanan tiroksin hormonu sadece tiroid bezine değil bütün vücuda etkisi altına alabiliyor ve onu da metabolik olarak hızlandırabiliyor. O yüzden doğru cevabımız Edirne. İkinci sorumuza geliyoruz. Ergin bir dişi bireyde rahimdeki düz kasları kasarak doğumu kolaylaştıran, doğumdan sonra süt bezlerini uyararak sütün meme uçlarından akmasını sağlayan hormon nedir? Şimdi oksitosin diye direkt olarak işaretleyebiliriz. Neden? Oksitosin hipofiz bezinin arka lobundan salgılanan ve düz kasları, rahimdeki düz kasları kontrol eden, böylelikle de doğumu aslında başlatan hormondur. Normal doğumu. Ve çocuk doğduktan sonra da ilk gıda ihtiyacı olan anne sütünü meme uçlarından akmasını sağlayarak Buluşturan hormonumuzdur. O yüzden çok önemlidir. MSH melanosit uyarıcı hormon, FSH folikül uyarıcı hormonumuz, LH'ımız ovulasyonu sağlıyor. Prolaktinimiz ise annelik içgüdüsünü, süt bezlerinin gelişmesini sağlamaktadır. Böyle de kısaca bilgi vermiş olalım. Üçüncü sorumuza geliyoruz. Yukarıdaki hormonlar ile ilgili eşleştirmelerden hangileri doğrudur demiş. Şimdi kandaki kalsiyum miktarına göre salgılananlar nelerdir? 2 ve 3 olarak adlandırılmış. Şimdi kandaki kalsiyum miktarına göre salgılananlar bir kere kalsitonindir. Adrenalin değildir. Adrenalin vücudun böbrek üstü bezinden salgılanan bir hormondur. Kandaki miktarına göre değil, sinir sistemine aslına göre gerçekleşiyor salgılanması. İkinci öncülümüze bakıyoruz. Kan yoluyla hedef organa taşınırlar. Evet, bütün hormonlarımız kan yoluyla hedef organlarına taşınır. O yüzden bu öncülümüz doğru. 3. Hedef hücredeki reseptörlere bağlanırlar demiş. Zaten hormonlar ilgili reseptörlere bağlanarak o doku ve organa etki ediyorlar. O yüzden üçüncü öncülümüz de doğru olmuş oluyor. Devam ediyoruz. Dördüncü sorumuzla. Vücuda yeterince iyot alınamaması sonucu ortaya çıkan hastalık aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi iyot neden önemlidir? İyot, tiroid bezinden salgılanan tiroksin hormonunun yapısına katılır. Eğer yeterince vücut iyot alınamazsa tiroksin hormonu yeterince etki etmiyor. Salgılanması etki etmesinde sıkıntı yaşanıyor. Böylelikle daha fazla tiroksin hormonu salgılanmaya çalışılıyor. Sanki hani sorunun tiroksin hormonuyla alakası var gibi, fakat içerisinde iyot eksikliğinden kaynaklanan bir problem. O yüzden de ne yapıyoruz? İyot alınımı olmadığı zaman burada tiroid bezi tiroksin hormonunu daha fazla üretmeye çalışıyor. O sırada da basit guatr dediğimiz rahatsızlık meydana çıkmış olmaktadır. Diğer rahatsızlıklarda da yine akromegaliyi dengesiz büyüme diyebiliriz. Kretenizm, ahmaklık, hani yine büyüme hormonunun da etkisiyle kaynaklanıyor. Tetani, mineral eksiklikleri diyebiliriz. Evet, 5. sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıdaki grafikte sağlıklı bir bireyin kanındaki glikoz miktarının zamana bağlı değişimi verilmiştir diyor. Şimdi normal glikoz miktarı bu. Bu değerin üstünde olunca glikoz ne yapıyor? Kan şekerini yükseltiyor. Bu noktada ne yapmamız lazım? İnsülin ve glikagon gibi önemli hormonlarımızı devreye sokacağız. Şimdi tek tek inceliyoruz. T1'de kandaki insülin miktarı artar. Evet, neden? Çünkü kandaki glikoz seviyesi artarsa insülin devreye girerek kan şekerini düşürmeye çalışacak. Peki bunu nasıl yapıyor? T2'de karaciğer ve kaslarda glikojen sentezini hızlandırıyor. Kandaki glikozu alıyor arkadaşlar, karaciğere götürüyor. Karaciğerde onu glikojen olarak depoluyor. O yüzden bu da doğru.
Üçüncü öncüle bakıyoruz. T4'te pankreastan kana salgılanan glikogon miktarı artar demiş. Şimdi burada kan şekeri düşüyorsa o zaman ne yapacak? Hemen glikogon hormonu devreye girecek. Böylelikle kan şekerini düşürmek için, yükseltmek için düzeltiyorum, karaciğerdeki depolamış olduğu glikojenleri glikoza dönüştürecek. O yüzden T4'te tabii ki de glikogon salgılanacak. T5'te ise karaciğerden kana glikoz geçişini hızlandıracak. O yüzden tüm öncüller doğru olmakla birlikte doğru cevabımız Edirne oluyor değerli arkadaşlar. Altıncı sorumuzla devam ediyoruz. Değişen çevre koşullarına rağmen vücut fizyolojik ortamın dengede tutulmasına homeostazi denir diyor. İnsanlarda vücut sıcaklığının belli sınırlar içerisinde tutulmasını denetleyen homeostatik merkezler beyine ait aşağıdaki bölümlerden hangisinde bulunur? Şimdi bizim iç denge ve bunu özellikle tüm hormonal denge, açlık tokluk mekanizması, iştah mekanizması, bunların hepsini ayarlayan beynin ön beyin, ara beyinde bulunan hipotalamustur. Bunu defalarca söylemiştik konu anlatımı yaparken de yeniden yinelemiş olalım. Yedinci sorumuzla devam ediyoruz. Adrenalin salgısı artan bir bireyde niceliklerinde meydana gelen değişimler aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi bakıyoruz hemen. Kalbin atış hızı, karaciğerdeki glikojen miktarı, iskelet kaslarına giden kan miktarı. Şimdi kalbimiz tabii ki adrenalin, korktuğumuzda, heyecanlandığımızda kalbimizin atış hızı artacak. Bu doğru. Karaciğerde glikojen miktarı azalır. Neden azalır? Çünkü metabolizması, kalp atışı hızlanan bir bireyin kan şekeri artacaktır. Neden artar? Çünkü enerjiye ihtiyacı vardır ve kan şekerinde yükselen glikoz sayesinde oksijenli solunumla daha fazla ATP üretecek. Bu yüzden karaciğerde önceden depoladığı glikojen miktarlarında bir azalma, bunların glikoza dönüşümü gerçekleşecektir. 3. İskelet kaslarına giden kan miktarı tabii ki de artacaktır. Çünkü bizim hani normalde koştuğumuzdan daha fazla korktuğumuz zaman daha hızlı koşabiliriz. Bu da iskelet kaslarına adrenalin hormonu ile birlikte giden kanın miktarının artmasıyla doğru orantılıdır. O yüzden doğru cevabımız Adana oluyor. Devam ediyoruz 8. sorumuzla. Aşağıdaki hormonlardan hangisi böbrek üstü bezinin kabuk kısmından salgılanır? Şimdi burada böbrek üstünün hem kabuk hem de öz bölgesi var biliyorsunuz. Kabuk kısmından kortizol, aldosteron, öz kısmından ise adrenalin, nöradrenalin dediğimiz hormonlar salgılanıyor. O yüzden direkt cevabımız kortizol olarak verilebilir. Vazopressin dediği ADH'tır. Bu nereden salgılanıyor? Hipofiz bezinin arka lobundan. Tiroksin nereden salgılanıyor? Tiroid bezinden, prolaktin hipofiz bezinin ön lobundan salgılanan bir hormonumuz.
9. sorumuzla devam ediyoruz. Sağlıklı bir bireyin kanındaki su miktarının zamana bağlı değişimi aşağıdaki grafikte verilmiştir. Bu grafikle ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Birey T1'de bol miktarda su içmiştir diyor. Şimdi buna baktığımızda normal değerinde olan bir su miktarını ben nasıl çok su içmiştir diyebilirim. O yüzden birinci öncülüm yanlış. T2'de kanın ozmotik basıncı artmıştır diyor. Şimdi baktığımda T2'de kandaki su miktarının azaldığını görüyorum. Kandaki su miktarı azalırsa bu sefer kanın içerisindeki çözünmüş maddenin damara yapmış olduğu basınç artacaktır. Dolayısıyla biz bunu ozmotik basınç dediğimiz için artacaktır ve doğrudur diyebiliriz. T3'te ADH hormonunun etkisiyle böbreklerdeki su geri emilimi hızlanmıştır diyor. Şimdi T3 ne yapmış? Kandaki suyun artışını gözlemliyoruz. Bu ADH hormonunun etkisiyle olamaz mı? Tabii ki de olur. ADH ne yapıyordu? Vücuttaki su bittiğinde böbreklere, bağırsaklara diyordu ki lütfen idrarla dışarıya suyu atmayın, geri emilimle bize bu suyu geri verin diyordu. O yüzden bu doğrudur. Doğru cevabımız Denizli oluyor. Devam ediyoruz 10. sorumuzla. Büyüme hormonu olan STH ile ilgili 1. Hipofiz bezinin ön lobunda üretilerek kana verilir. Tabii ki de ben bu konuyla ilgili doğru olduğunu zaten daha önce de söylemiştim. Hipofiz bezinin ön lobunda üretiliyor. Bana neyi soruyor? Bana yanlışı soruyor çocuklar. İkinci öncülüme bakıyorum. Büyüme döneminde çok salgılanması akromegali hastalığına sebep olur. Büyüme döneminde çok salgılanması değil, yanlış, dengesiz salgılanması. O yüzden bu yanlıştır. Kemik, kıkırdak, kas gibi dokuların büyümesini sağlar. Evet, bu zaten doğrudur. 11. sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıda endokrin bezlerden hangisinin ürettiği hormon çeşidi diğerlerinden fazladır diyor. Burada önemli olan bir noktamız var. Yani her bez bir hormon üretiyor ama diğerlerinden en fazla hormon üreten hangi bezdir? Burada direkt söyleyebiliriz hipofiz bezi. Ama diğerlerine de bakalım. Pankreastan insülin ve glikogon, tiroid bezinden tiroksin, adrenal bezlerden ne salgılanıyor? Adrenalin hormonu, paratiroid bezinden ise parathormon salgılanması gerçekleşiyor. 12. sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıdaki farklı bireylerin kanında meydana gelen değişimler verilmiştir. Bu bireylerde tablodaki değişimlere bağlı olarak salgılanması gereken hormonlar aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir diyor. Şimdi sodyum iyonu azalmış. Kandaki sodyum iyonunu azaldığı zaman bunun geri emilimini sağlayan böbreklerden, bağırsaklardan sodyum ve klorun geri emilimini sağlayan aldosteron hormonudur. Yani ya bu ya bu olacak.
Ozmotik basınç artmış. Şimdi ozmotik basınç artarsa kandaki ozmotik basınç, kandaki su bitmiş demek oluyor. O yüzden suyun geri emilimini kim yapar? ADH. Kanda kalsiyum miktarı artarsa bunu kemiğe yollayan kim? Kalsitonin. O yüzden Adana doğru cevap. 13. sorumuz. Şekeri normalin altına düşen bir bireyin kanındaki hormonlardan hangilerinin artması kandaki glikoz miktarının normal seviyeye yükselmesini sağlar? Şekeri düşüyorsa şekeri yükseltmemiz lazım. Adrenalin şekeri yükseltir, glikogon şekeri yükseltir fakat insülin şekeri düşürür. O yüzden doğru cevabımız 2, 3 olacak. Evet, endokrin sistem ikinci testimizle devam ediyoruz. Birinci sorumuz. Aldosteron salgısı artan bir bireyde sodyum miktarlarındaki değişimler aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi aldosteron salgısı artan bir bireyde kandaki sodyum mineralinin artmasını bekliyoruz tabii ki de. O yüzden bu artacaktır gençler. Böbreklerde, böbrek nefronlarında geri emilen, yani ben kandaki sodyumu arttırmak istiyorsam böbreklerden geri emilimi de arttıracağım. İdrarda bulunan sodyum ise azalmış olacak. O yüzden doğru cevabım Ceyhan. 2. Hipofiz bezinden salgılanan hormonlar ve bu hormonların görevleri ile ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğru değildir? Prolaktin süt bezlerinin büyümesini sağlar, hipofiz bezinin ön lobundan üretilir. TSH tiroid bezinden kalsitonin sağlar demiş. Hayır. Tiroksin hormonu sağlar. Yanlışımız budur zaten. Devam ediyoruz. STH büyümeyi denetler. Doğru. FSH dişilerde yumurtlamayı, erkeklerde ise sperm oluşum olaylarını denetliyor, başlatan hormondur. LH ise dişilerde yumurtlamayı, yumurtanın artık yumurtalık kanalına gönderilmesini sağlar diyebiliriz. Üçüncü sorumuza devam ediyoruz. Vücut ısısı düşen bir insanda 1. Hipofiz bezinden salgılanan TSH miktarının artması. 2. Hücresel solunumun hızlanması. 3. Tiroid bezinden kana salgılanan tiroksin miktarının artması. Şimdi bunların sıralarından nasıl bir sıra oluşumuyla gerçekleştiğinden bahsetmek gerekirse, öncelikle hipofiz bezinden TSH miktarı artacak. Bu TSH miktarı ne yapacak? Burada tiroksin hormonunu aslında devreye sokacak, metabolizmayı hızlandıracak ve sonra da hücresel solunum dediğimiz ATP üretme olayı meydana gelecektir. Yani vücut ısısı düşen bir insanda metabolizmayı biz hızlandırmaya çalışacağız. Bu yüzden de önce TSH miktarını arttıracağız. Daha sonrasında tiroid bezinden kana tiroksin miktarını arttıracağız. Bunu salgılayacağız Ve daha sonrasında ise biz hücresel solunumu hızlandırmış olacağız. Dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. Böbrek üstü bezlerinden salgılanan adrenalin ve kortizol hormonları olaylarından hangilerinde birlikte görev yaparlar diyor. Şimdi burada her ikisinin de kan şekerini yükselttiğini, metabolizmayı hızlandırdığından bahsedebiliriz. Burada kan basıncının yükselmesi, kan basıncını yükselten adrenalin, karaciğerde glikojen sentezini hızlandıran kortizol, kandaki glikoz miktarını ama her ikisi de arttırır diyebiliriz. O yüzden doğru cevabımız Adana. Beşinci sorumuzla devam ediyoruz. Beşinci sorumuz diyor ki, aşağıda böbreklerde farklı moleküllerin geri emiliminde görev yapan X ve Y hormonlarına ait bir şema verilmiştir. Şimdi suyun geri emilimini kim yapıyordu? ADH. Sodyum ve klor kim yapıyordu? Aldosteron. Direkt bunu söyleyebiliriz. Bu hormonlarla ilgili X hormonunun salgısı artan bir birey normale göre daha yoğun idrar oluşturur. Evet, suyun çoğunu geri emecek. Bu yüzden de idrarında su miktarı azalacağı için idrarı yoğun bir idrar olacak. Y hormonu vücudun su ve tuz dengesini ayarlamasında görev yapar. Evet, ben daha önce de söylemiştim. Aldosteron, sodyum ve klor emiliminde tabii ki ikisi birleşince tuz dengesinin ayarlanmasında görev yapar diyebiliriz. X hormonu organik, Y hormonu ise inorganik yapılıdır demiş. Şimdi burada hormonların hepsi organik yapılıdır. O yüzden bu yanlıştır. Doğru cevabımız Ceyhan olacak. Altıncı sorumuza devam ediyoruz. Aşağıdaki hormon çiftlerinden hangisi aynı bez tarafından kana salgılanmaz diyor. Aynı bez tarafından kana salgılanmaz. Şimdi tiroksin ve kalsitonin tiroid bezinden salgılanıyor biliyorsunuz. Östrojen ve progesteron. Bunlar da nereden salgılanıyor? Yine bizim vücudumuzda eşeysel bezlerden salgılanıyor. ACTH ve TSH hipofiz bezinden, kortizol ve aldosteron ise böbrek üstünün kabuk kısmından, insülin ve oksitosin, insülin pankreastan, oksitosin ise hipofiz bezinin arka lobundan salgılanıyor. Farklı olan Edirne. Devam ediyoruz 7. sorumuzla. Kandaki parathormon miktarı artan bir bireyde. Şimdi parathormon ne yapıyordu? Kandaki kalsiyumun artmasını sağlıyordu. Kandaki kalsiyum düştüğünde kemiklerdeki o kalsiyumu alıyordu. Kandaki seviyesini arttırmaya çalışıyordu. Bu noktada biz ne diyeceğiz? Böylelikle kanındaki parathormon miktarı artan bir bireyin kandaki kalsiyum miktarı tabii ki de ne yapar? Artar.
Daha sonrasında devam ediyoruz. Böbreklerde kalsiyum emiliminin azalması. Böyle bir şey söz konusu değil. Çünkü kanda zaten kalsiyum bitmiş. Ben böbreklerden geri emilimini sağlayacağım. Burada emilim azalmaz. Aksine artması lazım. Yukarıya doğru. O yüzden ikinci öncülü yanlış. İnce bağırsaktan kana geçen kalsiyum miktarının artması. Evet, ince bağırsaklarda da varsa ihtiyacım olan kalsiyumu tabii ki de oradan tedarik edeceğim. 8. sorumla devam ediyorum. 8. sorum diyor ki, aşağıda hormonlardan hangisi hipofiz bezinde üretilmediği halde hipofiz bezinden salgılanır diyor. Bu çok önemli bir hormondu. Şimdi burada hipofiz bezinde üretilmediği halde hipofiz bezinden salgılanan hormonumuz bizim ADH hormonumuz, oksitosin hormonumuz. Burada hipofiz bezinde üretilmiyor fakat oradan salgılanan, daha önce de söylediğim gibi burada hipofiz bezinin arka lobuna gönderilen antidiüretik hormonumuz. Büyüme hormonumuz, tiroid uyarıcı hormon, prolaktin, folikül, bunların hepsi hipofiz bezinde üretiliyor. Fakat antidiüretik hormon hipofiz bezinde üretilmediği halde ne yapılıyor? Oraya gönderiliyor. 9. sorumuzda devam ediyoruz. Bir bireyde az salgılanması durumunda tetani hastalığına yol açan hormon ile bu hormonun üretildiği endokrin bez aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi tetani hastalığı neydi bir kere? Burada içerisindeki bu kalsiyumun yeterince olmaması ve bu durumda da ne yapılıyordu? Kalsiyum olmayınca kas kasılmasında sıkıntılar yaşanıyordu, kas güçsüzlüğü yaşanıyordu ve biz tetani rahatsızlığına sebep olan hormona parathormon diyebiliriz. Kandaki kalsiyum seviyesinin azalması ve bunun salgılandığı hormon da paratiroid hormon diye de adlandırabiliriz. 10. sorumuza devam ediyoruz. 10. sorumuzla. Aşağıdaki şemada bazı hormonların salgısının geri bildirimle denetleme mekanizması gösterilmiştir. Şemadaki numaralandırılmış kısımlara gelmesi gereken hormonlar aşağıdakiler hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi FSH ovaryum demiş. FSH ovaryumda neyin salgılanmasını sağlıyor? Ben bu noktada FSH folikül uyarıcı hormon diyorum. Yumurtalıklara etki ediyor. Ne yapıyor burada? Östrojen, yani benim için dişiye has özelliklere yol açan önemli bir hormon. Östrojenin salgılanmasını ovaryumdan sağlıyor. O yüzden A ve D şıklarında var. Tiroid bezinden ne salgılanır? Tiroksin.
ACTH'tan ne salgılanıyor? ACTH dediğimiz hormonda yine bizim kortizol böbrek üstü bezimizden ACTH'ın kontrolüyle salgılanan kortizol olabilir. O yüzden doğru cevabımız Denizli. Devam ediyoruz 11. sorumuzla. Bir insana ait olan yapıların aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğrudur? Süt bezleri. Şimdi süt bezleri tabii ki de nedir? Dışarıya direkt salgılandığı için egzokrin bez olarak adlandırılır. Karma bezlerinde pankreasa örnek vermiştik. Pankreas ne yapıyordu? İnsülin glikagonla işte kana veriyordu. Yine içerisindeki özel pankreas öz suyunu da kanala veriyordu. Bu noktada karma bez olarak adlandırılıyordu pankreas. Egzokrin dedik, karma dedik. Tiroid bezi ise tiroksin hormonunu kana verdiği için ne diyebiliriz? Endokrin bez diyebiliriz. Doğru cevabımız Edirne olmuş oluyor. 12. sorumuzla devam ediyoruz. Sağlıklı bir insanın kanında meydana gelen değişimlerden hangileri hipofiz bezinden ADH salgılanmasına neden olur diyor. Şimdi glikoz miktarının azalması, glikoz miktarının azalması ile ADH'ın arasında bir bağlantı yok. İnsülin, glikagon vesaire o durumlarda biz devreye sokacağız. Su derişiminin artması. Su derişiminin artması ADH salgılanmasının azalmasına sebep olur, artmasına sebep olmaz. Ozmotik basıncın yükselmesi ise demek kandaki suyun bitmesi, kanın içerisindeki çözünen maddenin yapmış olduğu basınç demektir. Bu noktada biz 3. öncüle doğru diyoruz. 13. sorumuza devam ediyoruz. Tiroksin hormonunun salgılanması sürecinde 1. Hipofiz bezi, 2. Paratiroid bezi, 3. Hipotalamus, 4. Böbrek üstü bezleri. Hangileri görev yapmaz? Şimdi tiroksin hormonunun salgılanmasını denetleyen hipofiz bezidir. Paratiroid bezinin bununla hiçbir alakası yok. Hipotalamus yine aynı şekilde burada üretim yeri olarak da adlandırılabilir. Hipotalamusta üretilip hipofiz bezine salgılanması. Böbrek üstü bezlerinde bunun yine hipotalamus tarafından denetlenmesi olaylarını gerçekleştirdiğini biliyoruz. Metabolizmanın hızlanması, azalması. Böbrek üstü bezleriyle pek bir alakası olmadığı için doğru cevabımız 2 ve 4 olacak. Endokrin sistemle alakalı soru çözümümüzü gerçekleştirdik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen Karacan TV'yi takip etmeyi unutmayınız ve ders çalışmayı ihmal etmeyiniz. İyi günler.